Ses deneme bir iki üç. Cızırtı var mı? Cızırtı yok deyin de sevineyim. Var mı cızırtı? Aleykümselam Özcan'ım, hoş geldin. Lan cızırtı var mı? Yazın. <clears throat> Cızırtı var deme bana ya. Of. Lan cızırtı var deme abi. Kafayı yiyeceğim ya. Çok az mı? Bir dakika bir şey yapacağım bir saniye. Bu olayını çözeceğim. Neymiş lan? A G C ne oluyor? <clears throat> Konuşurken var bayağı. Merak ettim. Sesim gelmiyor mu oğlum benim? Kendi ses Kendi sesimi duyamıyorum mıyım ben? Sesim gelmiyor mu oğlum benim? Ha, kendi ses Kendi sesimi duyamıyorum mıyım ben? Sesim gelmiyor mu oğlum benim? Harbiden çok var lan. Abi biz nasıl yaptık? Ses. Ses deneme bir iki üç. dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki. Çok az geliyor sesim.
Abi kafayı yememek. <clears throat> Ses. Şu an sesim hiç yok mu lan? Yayını duydum. Ha, kendi ses. Kendi sesimi duyamıyorum. Babanın tasından yayını duydum. Ha, kendi ses. Kendi sesimi duyamıyorum. Ses deneme bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Gençler. beş on. Ya oğlum. on. Ya. Ya. Allah için. Abi geliyor da cızırtı da geliyor. Dönüştürücü aldım, o da işe yarar. Kafayı yiyeceğim. Of. Sesim geliyor, cızırtı gelmiyor mu sesim? Bu geliyor. Bir dakika. Bakayım tekrar. Geliyor, cızırtı gelmiyor mu? Geliyor. Baksana abi. Aa, tam cızırtı. Lan. Lan. Tabii işte. Bu stereo karıştırma ne oluyor ya? Ne bu? Dur bakayım. Sesim nasıl oldu? Ne bu? Bakayım. Ne cızırtılı? Allah kahretme ya. Bunu devre dışı bırak. Bu devre dışı. Kullan. Hoparlörü çıkarsam nasıl olur acaba? Bir dakika.
Baba hoparlörü çıkardım şimdi. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Adam bir bak. <laughs> Flex Kral deneme yayınında da bağış atmazsın be. <laughs> Aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Adam. Adam bağışla geliyor ya. Flex Kral senin üyeliğin var mıydı? Ben kendi sesimi duyamıyorum ki hoparlörü çıkardım çünkü şu an sesim nasıl? Ha? Ses deneme. Alo. Cızırtılı mı gene? Hoparlörü kapattım ya. Anasını kırmızı yanıyor zaten. Cızırtılı mı? İyi mi? Oğlum iyi mi cızırtılı mı? <laughs> Anlayamadım. Yardımcı oldun mu? Abi nasıl yapacağım? Ne yapacağım abi? Yardım edin bana. <laughs> Bası yok ki. Bas. Bastık bir durum yok ki. Aa durun şöyle yapacağım lan. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir şey.
Ses, ses, ses deneme bir, iki, dört, beş. Teknik servis mi getirdin? Neredesin abi? Nereye geleyim? Şu an nasıl? Ses var cızırtı da Allah kahretmeye. Dur lan bir de kulaklıkla deneyeceğim. Mikrofonu komple yapacağım. Mikrofonu iptal edeceğim, kulaklıkla deneyeceğim. <clears throat> One minute, one minute, one minute. Sırtı yok mu? Abi var mı yok mu lan? Kafayı yiyeceğim. Zırtı var mı yok mu babalar? Rahatsız edici değil. Bir de kulaklıkla deneyelim. Belki komple. Komple ses gider. Bir de bir dakika kulaklıkla deneyeyim. Bir dakika, bir saniye bekleyin. Tamam, mikrofonu denedik, bir de kulaklık deneyelim. Nasıl olacak? Merak ettim. Bekleyin abi bir saniye. Ses deneme bir iki üç. Ses, ses, ses. Geliyor mu? Alo. Şu an gelmesi lazım. Sırtı var mı? Ses. Şu an kulaklık taktım. Hala cızırtı var. Lan cızırtı da Allah senin modlardaki kulak <laughs> maşallah var. Abi cızırtı. Niye böyle cızırtı yapıyor abi? Ben dönüştürücü aldık. Gene şey yapalım. Mikrofon alasıya kadar devam edecek. Dönüştürücü aldım ben. Şeyden, A U X'tan abi. Dur, çıkarıyorum.
Ses. Abi şey diyeceğim ya. TikTok TikTok'ta açacağım yayını da. Ee, nasıl söyleyeyim? Normalde mikrofonu kullandığımızda, tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok. Bak Discord'da mesela ses açayım. Ses deneme bir iki üç. Yani Discord'da emin olun cızırtı yoktur. Aylin cızırtı var mı şeyde? E, Discord'da? Yok yani, sadece yayında bir cızırtı sıkıntısı oluyor. Ama U S B'de şeyde olmuyor mikrofona. Ben de yeni bir mikrofon şu an alamayacağım için dönüştürücü aldım. O da işe yaramıyor abi. Sesin on numara ama cızırtı var burada demiş. Yapacak bir şey. Çok var mı bu arada? Çok aşırı derecede nasıl yapacağız ya? Sesimin tonunu biraz şuradan kıssam nasıl olur ki? Bakalım. Mikrofon. Ege Kral dur, sesin gelmiyor, bir dakika. Bir dakika şey yapmam lazım. Ee, şunu aktifleştirmem lazım. Devre dışı bırakmıştık. Konuş kral.
Sesim geliyor mu?
Hah geliyor, şu an geliyor.
Ha, ha. Şimdi şimdi ben birini çaldım. Senin bilgisayarına bakacak, tamam mı? AnyDesk'i indir. Bağlansın bilgisayarına çocuk.
Neyi indireyim?
Dur yazıyorum adını, alttan bak.
Aynen abi, bugün TikTok'ta, bir gün TikTok, bir gün YouTube yapıyoruz ya. TikTok'un var mı abi? Rahatsız etmiyor. Yani eskisi, yani bir ara aç dedim ya, onun gibi cızırtı yok değil mi şu an yayında? Sadece belli bir şey var herhalde. Çok olmasın da. Eni...
Gürkan yazdım adını, indir bunu.
Nereye yazdın kral?
Çete.
Genel sohbete mi? Ha, AnyDesk.
Hı?
Tamam gördüm.
Aynen. İndir onu. O, oradaki kodu söyle bana, çocuk bağlanacak şimdi.
Abi o zaman dur. <laughs> Sonda hafif cızırtı verdi ya. Gel abi gel. Gürkan KURNAZ olarak bulabilirsin orada da. Orası daha da eğlenceli geçiyor. Abi YouTube'da eğlenceli geçiyor da TikTok'ta geçiyor yani. Beklerim. Gürkan KURNAZ dedi abi. Hemen indir diyor. AnyDesk'i ilk defa dedim ha. Ben normalde hep TeamViewer falan kullanırım.
Onlar onlar eskidi artık ya.
Abi biz de biz de eskilerdeniz be.
Bunlar biraz daha
<laughs>
olsun. Bu çocuk yayın bu çocuk yayın açıyor zaten, gelecek kişi. İki dakikada halleder.
Bu ne?
Ben ne yapayım biliyor musun? Pencere yakalamayı bir kapa sileyim. Bundan sonra yeni bir pencere yakalama açayım da siz buraya bakarken ben arkadan işimi halledeyim.
Aynen.
<laughs> Nasılım ama? <laughs> Yük.
İniyor mu şu anda?
Abi TikTok yayında beklerim. Görüşürüz. Canlı gideyim. Allah'a emanet ol sen de. Bu açıldı bile ya. Girdim ben.
Ha, tamam bir dakika çocuğa yazayım iki dakika ben de.
Bize eklemesin abi.
Yok yok ya çocuk, çocuk zaten Mobile Legends yayıncısı. Bizim buradan Aydın'dan.
<laughs> Allah versin.
Kodu söylesene bana Gürkan, kod olacak orada.
Ben sana atayım.
Instagram'dan at olmadı. Oradan atma. Instagram'dan daha mantıklı.
Ya şuradan bir kopyalarım. Adresi kopyala. Telegram'dan. <clears throat> Ne lan mesaj? Şey, bilgisayar kullanma özürlüsü. Yıllardır bilgisayarım olmayınca ben.
Aynen.
<laughs> Attım abi bu.
Tamam. Yazıyorum çocuğa. Baksın gelip bir kopyala.
Kodu gizle ben de girerim diye. <laughs> Allah abi size o yüzden şey açtım ya, pencere yakalamayı açtım. Ekran yakalamayı kapat. Ben görmedim. E, Çağlar'ı Discord'da bir kayıt etsin. Sadece bu kodla bağlanabiliyor mu? Ha, bağlanır.
Bağlanıyor be. Attım şu anda bağlanıyor. Bir açık kalsın bir.
Çocuk nerede? Çeksene buraya. Gel, gel burada halledelim. Çek.
Ses müsait değil şu anda da. Zaten şey geldi mi bağlandı mı?
Ya. Aleykümselam. Ha, bağlandı. Aleykümselam Panda, hoş geldin.
Adı Ali.
Kabul et falan var burada. Ne bu?
Kabul et herhalde. Ben göremiyorum şu anda ekranı. <laughs> Oradan bak artık.
Kabul et, son ver diyor.
Nerede?
Tamam, kabul ettim. Şu an bağlandı herhalde.
Tamam.
Değil mi?
Yani mouse'u bırak sağ sol yapıyor mu?
Yo. Ha, geldi tamam.
Bir dakika. Tamamdır.
<clears throat> Yeni metin belgesi açtı bana. Hackerlık yap.
Şu an açık zaten oldu. Yayındayım lan, yayındayım. <laughs> Bir dakika, ne diyecek? P C donanımın iyi mi diyor. Cızırtıyı halletmemiz lazım. Bakayım ne yapacak bu. Üstünü kapattı. Ama filtrelere girecek. Burada gürültü bastırmayı. Gürültü filtresini de kaldırdı. Şu an sesim nasıl? Chat. Yayında mısın diye. Ha, yayın açmama gerek yok. Bir dakika bir dakika. Sürekli cızırtı var artık diyor. Ha. Dur dur. Durun ben bir yayını durdurayım. Ayarlayacağım. Bekleyin. Geleceğim şimdi.